B'de düşman görüldü. Spike bende.
Spike düştü.
Dolduruyorum. Spike düştü.
Spike aldım.
Başka yok mu?
Spike B'de düştü.
Hadi hadi hadi.
B'de düşman görüldü. Spike bende.
Çekilin yoldan. Hızlı hızlı. Yük kalmadı.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Üç. Ölmek başkaları için. Ultim hazır. Kaybetmediğimiz zaman sizi daha çok seviyorum.
Ben kaçar. Hadi hadi hadi. Hızlı hızlı. Hadi hadi hadi. Buraya dikkat.
A'da düşman var.
Bu iş bende. A'da düşman görüldü.
Biri işaretlendi.
Yem çıktı.
Yerde kal.
Beni özledin. Spike'ı yerleştir.
Ben kaçar. Pil bitiyor. Oh. Spike yerinde.
Seni bulacağım.
Buraya dikkat.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Hadi hadi hadi. Yük kalmadı. Kestirmeden.
Dolduruyorum. Ne diyorsun? Onlar da eğlenmiş midir?
Yük kalmadı.
O Phoenix efendi yanımda sönük kalacak. Görürsün.
Hızlı hızlı. Ben kaçar.
Tam gaz ha bu arada.
Hızlı hızlı. Hadi hadi hadi. Ben kaçar. Hadi mola bitti.
Alın size.
Dolduruyorum.
Biri işaretlendi.
Çekilin yoldan. Ben kaçar.
Birden fazla düşman A'da.
Yem çıktı.
Çanta yolda. Çanta yolda. A'da düşman görüldü.
Spike bende.
Tam kafadan.
Bir düşman kaldı.
Utan. Kusura bakma. Bu dünya dolu.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Paraları harcayın. Cehennemde banka yok.
Hızlı hızlı. Hızlı hızlı.
Su koyuvermeyin ha. A'da düşman var.
Dikkat.
Spike A'da düştü.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Bana bulaşma. Öldü. A'da düşman görüldü.
Spike bende.
Bu taraftan. Hadi hadi hadi.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Bir düşman kaldı.
Üç. Ultim hazır. Öyle yatarak kahraman olamazsın.
Ne istiyor? Dayan.
Taraf değiştiriliyor. Son sayı.
Güzel. Hiç fena değiliz.
Hadi hadi hadi. Ben kaçar. Ben kaçar. Hızlı hızlı hızlı.
Geberdi. B'de
İşi bitti.
Şurada.
Dolduruyorum.
Hızlı hızlı. Hadi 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 hadi. Yük kalmadı.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı. Spike yerleştirildi.
Güldük, eğlendik. Ölme vakti.
Etkisiz.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hoş geldin.
Tek tabanca.
Eğer
Bir nokta saldırıyoruz.
Tamam.
yok ya. Bilmiyorum. Kolayı sana bırak. Ben sana kola bırak.
Hadi hadi hadi.
Aynı da he? Anneme sor. Yandı da.
Patlak verecekler.
Burası.
Oraya bak kısaya.
Burası.
Ben kaçar. Şurada.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Bomba.
Ayakta kalan son oyuncu.
Biri işaret. Yük kalmadı. Yük kalmadı. Spike bölgesine kadar yarışmaca.
Benim hortum atayım mı sana?
Hızlı hızlı. Hadi hadi hadi.
Sage'in duvarlar düşüyor. Saldıran başlangıcında biri var.
Spike B'de düştü.
Alın size.
Dolduruyorum.
Çekilin yoldan.
Çanta yolda.
Ben... Ah.
Bir düşman kaldı.
B'de düşman görüldü.
Spike B'de düştü.
En son sen öldün.
Savunucular kazandı.
Biz kazandık. Onlar kaybetti. Bu işler böyle.